Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Çanakkale Biga Pekmezli köyündeyiz. Çanakkale Biga'nın bir köyünde çekim yapıyoruz. Burada 1744 metrekare satılık bir tarlamızın çekimini yapmaya geldik. Şu an bulunduğum yer resmi kadastro yolu. Hemen yanım tarlamız ve sol tarafında da büyük bir sulama kanalı bulunmakta. Bağlı bulunduğumuz köy ileride kaldı. Şöyle çevirelim. Burada bir hayvan çiftliği var. Kameramı alıyorum. Şimdi size yerimizi tanıtmaya başlıyorum. Yerimiz hemen yanımdaki bu buğday tarlası. Onun yanında da bir biber tarlası var. Bakın resmi kadastro yolu buradan geliyor. Araçla yerin yanına kadar geldik. Buradan da olduğum yerden bu şekilde tarla boyunca devam ediyor. Gürkan Bey, köye uzaklığına bakabilir misiniz oradan? Bakın hemen yanımızda Devlet Su İşleri'nin sulama kanaleti. Yanımda gördüğünüz buğday ekili yer, sınır şu şekilde. İleriye doğru gidiyorum şimdi. İki dönüme yakın yer, 1744 metrekare. Böyle ilerliyoruz. Arkası meyve bahçesi. Pekmezli köyünün Biga ilçe merkezine uzaklığı 14 kilometre. Çanakkale il merkezine de 90 kilometre. Biga'ya çok büyük yatırımlar oluyor. Dışarıdan çok fazla talep var. Bir önceki köyümüzde Ağaköy. Ağaköy'de Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin bir fakültesi de bulunmakta. Yer dümdüz. Şu an buğday ekili. Buğday bir susuz tarım ürünü fakat siz burada isterseniz sulu tarım ürünlerini de rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Zaten sağımız solumuz meyveler, biberler, domates ekmişler arkamızdaki tarlaya da. Bakın rahatlıkla suyu kullanabileceğiniz bir yer. Resmi kadastro yolu var, suyu var, elektrik yok. Şöyle çiftliğe giden elektrik direkleri ve çiftliğin trafosu da ileride. Küçük bir yere bir hobi bahçesi yaptığınızda güneş paneli de gayet yeterli olacaktır zaten. Biraz rüzgarlı bir gün bu bugün. Umarım sesimi duyabiliyorsunuz. Şimdi buraya geldik. Buradan da bir resmi kadastro yolumuz var. Tarla köşe parsel olarak kaldı. Buradan da bu şekilde yol devam ediyor. Şurada bir köy daha var. O köyün merkezine de çok yakın burası. Bakın bu şekilde yanımızdan su geçiyor. Tarlamız da burası zaten. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videomuzun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.